Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, FIFA'da paket açılımının üçüncü videosu bu. üçüncü serinin üçüncü bölümü. Ee, şimdi tam e, on üç paket açacağız. yüz K yani. doksan yedi buçuk K'ya denk geliyor. O yüzden bu doksan yedi buçuk K'yı bitireceğiz arkadaşlar. Ee, ve ilk paketimizi açıyoruz. Haydi, hadi dön dön dön. Bu da o çıktı bize. Gönder takıma gönder. Bu ne? Bu bizde var. Bu bizde var. Ben bunu hatırlıyorum. Bu benim hatta ücretsiz gelen şampiyonlar, futbolcular şampiyon diyorum ben. Kafayı yiyeceğim. O üçüncü bölüme geldik, hala aynısını diyorum ha. Peş peşe çekiyorum da olsun ama. Bunu Quicksell de ee, gitsin yani. Bunu da sat gitsin. İkinci paketimizi açıyoruz. Oh, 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 oh. Aba, o, oh, iyi bir şeye benziyor da benzemiyor. Tut bir şey çıktı yine. Gönder. Alves. Bunu gönder. Satarım ben bunu. Bunu da sat gitsin. Haydi. Moutinho. Bu bizde vardı. Bunu takıma gönder. Ee, bunu da satılığa çıkaralım. Sonra ben bunları yok edeceğim. Hiç hız kesmiyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı paket açacağız. Ee, size fazla tutmak istemiyorum. Kısa kısa izleyin. Keyif alın. Onu istiyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur bu videoları. Ne? Dribblingi yüksek, bu para edebilir. O yüzden gö- gönderdim bunu. Hop hop hop. Ay. Bize de bu çıktı ya. Bize de bu çıkıyor. Bize de bu çıkıyor işte. Kafayı yiyeceğim ya.
Hız kesmiyoruz. Bu ne ya? Şu bebeğe iyi bak. Bu para edecek. Sonunda bir yerden para kazanacağız az da olsa. Ondan sonra gönder. Franco. Aa, bunu direkt satacağım. Evet arkadaşlar. Yarısını bitirdik puan paranın. Gönder. Hmm. Bu da iyi bir şeye benziyor. Bunu da gönder. Bu ne? Olimpiyat. Bunu benim stat yapayım ya. Vallahi ki stat da güzel. Ya da hiç uğraşma. Gönder. Evet. Ne geliyor? Ne gelecek acaba? Çok merak ettim bak. Direkt bunu geçiyorum. Ve hiçbir alt çıkmadı. Bunu sat. Bundan bir sürü geldi. Artık gına geldim onlardan. Hadi hadi. Güzel bir şey gelir. Size güzel olacak. Bu ne? Yapmayın yani. Gene saçma sapan şeyler geldi. Bunları da sat. Evet arkadaşlar. Son üç paket falan kaldı tahminen. Podolski. Bunları da gönder takıma. İşime yarayan bir şey çıkmadı. Her sefer Messi çıkacak mı? Ronaldo ya da bir, iyi bir futbol çıkacak mı diye bakıyorum ama çıkmıyor. Messi bana Ronaldo versene. Bak Messi. Başka bir şey istemiyorum ya. Çok büyük bir şey istemedik senden. Musa. Bu bayağı bir iyi bir şeye benziyor. Acayip bir şeye benziyor. Ben onu okuturum. Bunlar, bunu gönder. Bu para ediyor büyük ihtimal. Bu, bunu tövbe para etmez. Evet arkadaşlar, iki paketimiz kaldı. Sizi de fazla tutmak istemiyorum. Hızlı hızlı açacağım, bitireceğim. Futbolcularıma beni baş başa bırakın. Hmm. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Senin bıyıklarına bak. <laughs> Tövbe adam. Ne biçim şekli var ya. Korktum ben ha.
Hmm. Şimdi kara çocuktan hiç umudum kalmadı. Gerçi bunlar ne vereceği belli olmaz ya, neyse. Bir de resmen başı verdi arkadaşlar. Ve son paketimizi açmış olduk böylelikle. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz videomu kanalıma abone olup videoyu da beğenmenizi tavsiye ederim.